Merhaba, bugün size bir erkek hastadan bahsedeceğim. Erkek burunları biraz daha farklı oluyor kadınlara göre. Cildi daha kalın olduğu için iyileşme ve küçülme biraz daha az oluyor. İyileşme biraz daha uzun olabiliyor. Hastamız erkek hasta, kocaman devasa bir kemeri var. Burun ucunda bir miktar düşüklük var. Erkeklerde bu burun ucu düşüklüğü dudak ile burun arasındaki açıdan ayarlıyoruz kadınlardaki gibi. Tabii de açı biraz daha az oluyor. 100-110 derece arası bir açılanma yapmamız gerekiyor. Burada görüldüğü gibi 90 derece civarında büyük bir kemeri var. Kemeri giderip tatlı bir kavis ve tatlı bir kalkıklıkla bir planlama yapıyoruz hastada. Bu hastamızda her hastada olduğu gibi tabii ki endişe korkuları vardı. Başta anestezi ile ilgili, daha sonra ağrı, sızı, şişlik, morluk gibi herkesin klasik endişelerini bu hastamızda taşıyordu. Hastayı görüşme sırasında bu endişelerini gidermek için herkes her hastada olduğu gibi konuşmalarımızı yapıyoruz. Detaylı olarak anlatıyoruz. Herhangi bir ağrı, sızı ameliyat sonrası taşımadı. Ağrı kesicisini bile kullanmadığını ifade etti. Morluk ve şişlik tabii ki bir miktar oluyor ama ultrasonik yaptığımız için bunun şeyi minimal oluyor şişlik morlukları. Yaklaşık bir hafta 10 gün içinde de tamamen geçiyor. Bu hastaya yaptığımız fotoğraf çalışmasında da gördüğünüz gibi fotoğrafta soluk yerler hastanın şu anki hali. Onları %50 yarı yarıya saydamlaştırıyoruz. İki resmi üst üste bindirerek oluşturuyoruz bu resmi. Büyük bir kemer gidermişiz planladığımız fotoğrafta. Bir miktar 90 derecelik bir açısı vardı, burun ucu düşüktü. 100-110 derece arası 5-10 derecelik bir burun kaldırması olarak planlamışız. Ameliyat öncesi de fotoğraflıyoruz hastalarımızı, öncesi ve sonrasını karşılaştırabilmek için elimizde done olsun. Kendimiz de buralardan çıkarımlarda bulunuyoruz. Her ameliyatta üzerine bir şeyler koymak için neyi nerede nasıl yaparız, neyi yapmamalıyız gibi fotoğraflar aslında bize bu yönde bir kılavuzluk yapıyor. Hastalardan çok aslında fotoğrafları kendimiz için çekiyoruz. Burada da devasa bir kemeri görüyorsunuz. Burun ucumuz düşük. Ameliyat sonrasındaki resminde de tatlı bir kavis var. Çok fazla kavis erkeklerde feminen görüntü yaratır. Mümkün olduğunca kavisi kadınlara göre biraz daha az tutuyoruz. Burundaki şurada gördüğünüz kalkıklık da erkeklerde 100-110 derece civarında bir kalkıklık. Şimdi ameliyat sırasında çektiğimiz fotoğraflarda fotoğraf açısı hastanın yatış pozisyonundan dolayı birazcık fazla gibi gözükebiliyor. Ama aslında güzel bir açılanma oluyor her hastada. Hastalar yandan fotoğrafları görüyorlar. Bazen endişe içine düşebiliyorlar. Burun ucum çok kalkmış diyorlar.
Biz onları altın standartlara, ideal oranlara göre açılıyoruz aslında. Bazen kullanılan tekniğe göre 1-2 milim düşebiliyor burun ucu. Eğer bu tekniği kullandıysak, burun ona uygun bir teknikse biz 1-2 milim fazladan kaldırıyoruz. O birincisi. İkincisi bazen fotoğraf açılarında olduğundan daha değişikmiş gözükebiliyor. Daha yatış pozisyonundan dolayı daha kalkıkmış gibi gelebiliyor. Tabii ki biraz ödem, şişlikten dolayı daha fazla kalkmış gibi gelebiliyor. Önden de fotoğraflara baktığımızda buradaki gibi mesela ameliyat öncesi önden gözüken burun deliği, ameliyat sonrası baktığımızda gene hemen hemen aynı. Belki öncesine göre 1-2 milim, yarım milim, 1 milim daha fazla bir görünürlük oluyor. Tabii ki bir miktar kaldırdığımız için, ama hiçbir zaman önden bakıldığında burun delikleriniz görülebilecek şekilde, burun içi kıllar görünebilecek şekilde yapmıyoruz. Evet, insanlar tabii ki hepimiz her zaman her şeyde olduğu gibi birazcık sabırsız oluyoruz. Kuafördeki saç kesimi ya da mağazaya gittiğimiz, denediğimiz şey gibi aynaya bakıp olmuş olmamış gibi yaklaşabilen olabiliyor insanlar bu mevzuya. Ama ameliyat sonrası maalesef böyle olmuyor. Birazcık sabır gerektiriyor. İyileşme bir miktar vakit alıyor. Hemen şıp diye iyileşme olmuyor. Birinci ayda burun bir miktar oturmuş oluyor. Güzel şekilli bir burun oluyor ama kesinlikle son hali olmuyor tabii ki. Üçüncü ayda daha güzel, altıncı ayda daha güzel giderek burun oturdukça, iyileşme dokuları tamamlandıkça daha güzel bir burun oluyor. Birinci yılın sonunda hemen hemen herkes mutlu oluyor. Bu ameliyat sırasında koyduğumuz fotoğraflar aslında hastalarımızın birinci, 1,5. yılları hemen ameliyat sonrası fotoğraftaki gibi tabii ki gözükmüyorlar. Ödem, iyileşme dokusu, şişliklerden dolayı bu fotoğraftakinden daha büyük gözüküyor burunlar. Birinci ayda bunlar biraz azalıyor, üçüncü ayda azalıyor, giderek azalıyor. Birinci yılında da burada gördüğünüz gibi muhteşem bir buruna sahip oluyor. Tabii ki bu süre zarfı içerisinde birazcık sabırla beklemek, iyileşmenin, burnun oturmasını beklemek gerekiyor.